Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA 21 ana ligimize kaldığımız yerden ikinci bölümden devam ediyoruz. Bakalım bugün ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Umarım güzel bölüm olur, sarar. Keyif alırız. İnşallah öyle olur. Neyse, video geçiyorum ve size iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım.
Lee Dixon, and we have more live action from the pre-season second group stage.
Hadi bakalım.
And what a game this promises to be, Lee.
Yeah, both teams with one eye on those knockout stages
Ne hareket etmiyor? Abi ne oluyor bu hayaller ama ya?
now, looking to get 3 points on the board today.
Tamam.
Maybe only pre-season, but let's not forget there's silverware to be won.
Şimdi ben de artık.
The cup's at the end of this.
Oha oha. Abi Allah'ım ya Rabbim sen bana nasip Jesus.
Jesus. Ronaldo.
O da verdi şimdi De Bruyne. De Bruyne bunu atmadan gelme. De Bruyne. Kevin De Bruyne. 1-0. İşte bu. Dur lan, nereye geliyor?
Well, here's the replay, and it's a lovely through ball to set up the chance.
Çok iyi pas aradan.
Once he gets himself settled, the keeper to beat, hammers it into the back of the net.
Zınk. Köşeye.
Smashing goal.
Köşeye. Zınk. 1-0. Hadi bakalım.
The opening goal of the game then.
Hadi ikinci yarı.
So back in business here.
De Bruyne.
City with the lead, but they won't be taking anything for granted.
Messi. Oba Messi lol lan. Oy.
Defensive cover there on the flank.
Ronaldo geç yeri. Ronaldo efsane bir top ve gol. Oy. Mükemmel bir gol.
Well, here's the replay. It's a lovely ball into the box.
Oy. Tak. Zınk.
Quite frankly, it's a lovely finish.
Uf.
Brilliant goal.
Harika bir gol.
It's going their way.
2-0.
2-0. Visualization and execution.
Aa. Çok tehlikeli geliyorlar arkadaşlar.
And played to the front post.
Tehlikeli geliyorlar.
And there is the goal! Well, that changes the equation, and they have the momentum now.
Tehlikeli geliyor demiştim ya. Al Gündoğan'ı.
Well, we can see it again here. What a lovely, inviting cross into the danger area that was.
Uf. Tehlikeli geliyor demiştim. Demiştim abi.
And what a great finish as well.
Ay yakındı.
Good connection with the ball, leaving the goalkeeper absolutely no chance.
Yakındı. Tamam, sorun yok.
Fantastic goal.
Gundogan.
Gündoğan'ın ortası, şut olmadı.
Deep delivery. And he dealt with that ball played in rather well. City hungry to add to their lead.
Şimdi Sterling, Ronaldo.
It's a corner.
Oy.
He's celebrating.
Tak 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 tak. Sü. Baba dağıtıyor ortalığı kardeş. Hayırdır?
<laughs> 3-1.
Well, here we see it again, and the corner delivery is good. And then it's a good headed finish, to be fair.
Mükemmel bir orta.
The keeper no chance.
Zınk. Kalecinin kafasına çarptı. <laughs> Helal.
No shortage of goals in this looking through ball.
3-1. Hadi bakalım. Sen de o.
Well, they've given him too much space.
Silva. Ronaldo.
Thumped clear.
Olmadı. Yine bir orta.
Aimed towards Ronaldo at the back post.
Ronaldo. Oy. Gol. Gol.
Ball is loose.
Gol.
But the keeper has let his team down.
Kalecinin hatası. Silva. 4-1.
Oh, Derek, it's a blooper. Really poor from the keeper.
Nasıl bir gol lan o?
He won't want to see this again.
Kaleci ne yaptı öyle? <laughs>
It's a fumble, you have to say, and he's punished.
İşte bu.
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
1-4. Hadi bakalım.
It's a massive lead.
Şimdi Walker'a verdim.
City moving the ball forwards.
Walker.
What can they do from here?
Walker. Walker'ın ortası. Silva. 1-5. Ne yapıyorsun Silva sen? Silva ne yapıyorsun sen?
Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box.
1-5.
Then you struggle to get on the end of it.
Zın. Kaleci de şaşırdı.
Need a second invitation. Beautiful strike to finish.
1-5. Bernardo Silva.
Of goals. Lee, your assessment.
Well, it must be a dream as a striker to play in this team.
Kazandık. 5-1.
They create for fun and have a lovely attacking style about them.
Çok iyiydi. Elimize sağlık.
Clinical finishing today as well.
Evet, hadi bakalım. Oyna diyorum. Maçımız başlasın. Şöyle ver bakayım pasını. Ay.
Well, hello to you from a city that's always a joy to visit, Vancouver. We're at BC Place for this game. My name is Derek Ray. With me in the commentary position is the Arsenal legend Lee Dixon.
Hadi bakalım.
And we have more live action from the pre-season third group stage for you to look forward to.
Messi.
It is Manchester City against Atletico Madrid.
Silva.
Yeah, both teams looking to finish the group strongly and make a positive start to their seasons.
Mendy. Mendy.
You have to say it's been a great tournament up to now.
Verdi pasını şimdi Ronaldo. Ronaldo verdi şimdi pasını. Orada Messi verdi. O Ronaldo açtı. Ronaldo.
And that was a heaven-sent opportunity to take the lead so early.
Oy. Oy.
De Bruyne.
Verdi şimdi pasını Ronaldo.
Here's Ronaldo.
Ronaldo şimdi Messi'de.
Messi.
Messi.
Are they going to forge ahead?
Messi. Zınk.
1-0, and what a fine start they've made to this game.
1.
Vallahi kasıyor ya. Ama Messi'miz attı.
Well, here it is again. He does so well to slip past his man, left him stranded, and because he's on his own, he collects himself and he finishes it perfectly past the keeper.
Messi'miz attı. Zınk. Güzel. 1-0.
Action underway once more. Will there be a swift reply from De Bruyne?
Verdin şimdi De Bruyne yine.
An incisive pass.
De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne.
They're going to take some stopping now.
De Bruyne.
Two in front here.
Tın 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 tın. Kardeşim hayırdır? Kevin De Bruyne.
Well, we can take another look at this. It's a lovely little 1-2 to get through.
Güzel gol çaktı.
And then through on goal, you never really had any doubt he was going to slot that away.
Zınk. Köşeye.
Good finish.
Güzel. 2-0. Hadi bakalım.
So 2 Saponjic
Şaponic.
making progress.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Well, that changes the equation, and they have the momentum now.
Ha, kim lan bu? Aga be.
Well, here it is. You have to say it's against the run of play, but they've soaked up the pressure and gone and got themselves a very important goal.
İyi çaktı, iyi çaktı. İyi çaktı. Zınk. Sert şut.
So on with the game.
Helal.
Positive, but it faded away.
Abi inanılmaz. Aha.
He's in the chance.
İzle. Oy. Ah.
Keep it on target, just wide.
Heyecanlandım. Ay. Çok iyi atmıştım aslında. Yalamış direği, yalamış.
Oh, he knows that could have been the game right there.
Bir şey yok hocam.
Good, solid pro. Technically really gifted too.
Ay. Ronaldo. 2-3. 2 diyorum. 3-1.
Again, two in front.
Hoppa. İşte böyle, işte böyle. Numara 15. Numara halletmedim ya. Olsun, boş ver. Güzel gol. Ne oldu lan Oblak? Hayırdır?
Well, it's good play.
Aldım boruyu.
Ian Wright always taught me stand in the middle of the goal. It sounds simple, but you don't always get a lot of goals from that position.
Aldım mı boruyu Oblak? Ne oldu? Ronaldo baba lan bu. Kaç golü var? 4 gol. İyi, iyi.
So there it is, 3-1 Duran threading it through.
Ronaldo. Gol geldi.
Just needs to stay calm.
Ronaldo.
I can say a big thank you to the goalkeeper. That was inspirational.
Well, that's as good as a goal as the other end.
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. İzle, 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 izle.
Brilliant save from the keeper.
Geldi gol.
It is an Atletico substitution.
Gelememiş. Zınk.
And taken cleanly by the goalkeeper.
Nasıl ya? Abi inanılmaz.
Ronaldo! Gol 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 gol. Telafisini böyle yapar kardeş. Ronaldo bu hayırdır? Kime şekil yapıyorlar dedi. Zınk zınk.
Well, let's see that again. Oh, it's so completely hit.
Bak bak hop.
Technique. Absolutely.
Zınk.
Not the power, not the accuracy.
Ha, hayırdır?
Now he's got himself a goal.
Baba bu baba. Telafisini yaptı hemen.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome.
1-4. Helal Rodri.
Aguero.
Agüero aradan. Tekrar Agüero.
Cristiano Ronaldo.
Agüero gidiyor. Agüero topu çekti. Agüero, ne yapıyorsun sen Agüero? Sen ne yapıyorsun? 5-1. Oh my god.
Well, here's the replay, and they do
Agüero. Tak. Tak topu da çekti. Şak. Köşeden.
been punished.
Agüero oğlum hayırdır? Hayırdır?
So they restart the game and only one.
1-5. Ve maç sona doğru geliyor ve maç bitiyor.
There's the final whistle. It goes into the books as a City victory.
Maç bitiyor.
Lee, your assessment.
Tamam. Hadi bakalım. Oyna diyorum. Bayern Münih'le maçımız başlasın. Hadi bakalım.
Our camera lens trained on one lad.
Vay. Bernardo Silva.
Many think he's on the verge of leaving the club, but he starts this game live on EA TV. Well, hello, wherever you happen to be around the world. The venue for this match is BC Place in Vancouver.
Hadi bakalım.
I'm Derek Ray, joined by Lee Dixon in the commentary position, and we have the newspapers playing against his old club, and I wonder what's going through his mind, Lee.
Şimdi bak kasmıyor. Tamam. <sighs> Ben de o. Aldın o topu. Hayır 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 hayır. Nasıl?
Magnificent start! An early goal in the game, just what they were hoping to produce.
Ne? Nasıl bir gol abi bu ya? Of of.
Well, we can take another look at this. It's a lovely little 1-2 to get through.
Nasıl öyle aradan geçiyor top ya?
There's still a lot of work to be done, but the keeper presents the near post and he's punished.
Ederson uyuyor musun kardeşim?
That's quite remarkable.
Gnabry 1-0.
1-0 then. De Bruyne.
Offside mı? Yok offside.
Messi, and he's through here.
Messi attı bak bunu. Bu temiz. Bu temiz. Bu temiz. Bu temiz.
Just what was needed for Manchester City.
Tam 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 taradam tam tam dam daradam dam tam tam daradam dam dam. <laughs> Messi affetmez kardeşim.
Well, let's see the replay and look at the pace at which attack happens.
İyi kaptı orada topu.
Then this you have to say it's a really nice finish just to guide it into the net.
Zınk köşeye. Tertemiz. Mis. Messi'nin kaçıncı golü? İkinci golü. Aynen.
The earlier goal.
Verdi yine Messi şimdi.
Excellent vision.
Messi. Messi gidiyor. Messi. Verdi Ronaldo'ya. Ronaldo.
2-1. Tak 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 tak. Sü. Ayık ol kardeşim. 1-2. 1-2. Çevirdim maçı. Daha da gol gelecektir. Ronaldo like atın diyor. <laughs>
Well, here's the replay. That pullback cross is so hard to defend against.
Messi gitti.
And that eventually leads to what amounts to a simple task.
Hop verdi Ronaldo'ya. Ronaldo güzel tamamladı.
Rounding the goalkeeper, 2v1. There's only one winner.
Cristiano Ronaldo'nun 6. golü. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
They need to pick up the pace a little now, utilising the wide areas more.
Baskı istiyorum, baskı istiyorum orada. Kaptınız topu, helal.
The back line's doing a decent job. Hopefully the forwards can do that as well.
Ronaldo. De Bruyne. Yine Ronaldo. Gündoğan. Verdi pasını şimdi Sterling. Sterling gidiyor. Sterling. İşte bu kadar. Zınk. <laughs> Gol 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 gol. Raheem Sterling. Güzel paslaşmalar. Kaleci karşı karşıya. Zınk köşeye ve durum
Round the keeper. He'll be asking questions about where his back four went to.
3-1. İlk golü.
No shortage of goals in this match.
Hadi bakalım. Verin Jesus'a.
Man City have hardly had the ball at all, but on the break they've been devastating.
Jesus. Jesus.
Pace really hurts defences.
Çek topu. O yaptı ortasını. Zınk. İşte bu. Messi. Lionel Messi 4-1 yapıyor durumu. Manchester City için Ronaldo beraber şu anda sarmaşıyorlar. Agüero da geldi. 3 kral bir arada. Mükemmel bir orta geldi Jesus'dan.
Just look at the way he opens up his body here.
Messi zınk köşeye.
Times it perfectly so sweetly.
Nübel mübel affetmez Messi.
It's a wonderful strike.
Üçüncü golü
So the action continues.
turnuvada.
And the advantage is with City.
Hop. Agüero. Agüero. <laughs> 5-1. Gel. Hop kaldırdı onu.
Well, Derek, take another look at this now.
Ronaldo müthiş bir pas verdi aradan.
Much really the keeper could do.
Agüero Nübel'e karşı affetmedi ve durum 5-1.
That there.
Küçük enişte. <laughs> İyi gol, ikinci golü. Pressure, pressure, pressure.
Joshua Kimmich.
Baskı istiyorum. Abi nasıl çıkıyorlar ya? Ve maç bitiyor.
The referee blows for full time, and Manchester City are going to the final.
5-1. Güzel.
Well, Derek, it was a formality in the end. Really dominant performance there.
İyi, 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 iyi.
What a great way to head into a final.
Çok iyi. 5-1.
They must really fancy their chances.
Ne oldu lan Nübel? Aldı mı boruyu? <laughs>
A positive evening as far as Lionel Messi is concerned.
Messi kral.
You've been watching him closely.
Hadi bakalım. Evet kardeşlerim, dostlarım, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Devamı önümüzdeki günlerde, haftalarda gelir. Yani 9-10 bölüm gelir diye düşünüyorum. Neyse, şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.